Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Türkiye'nin güzeli Ayça Ayşin Turan O Ses Yılbaşı e, yeni harika görüntüleri geldi. Ben de bu kareleri sizler için videomda düzenledim. Ayça Ayşin Turan'a dair kanalımdan her şeyi paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Arkadaşlar, kanalımı izlemede kalın. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Yeni videolarımıza görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.